Anlatılır, Zülkarneyn Aleyhisselam ordusuyla karanlık bir tünelin önüne gelince askerlerine şöyle bir emir verir. Askerlerimdir. Göz gözü görmeyen zifiri karanlık uzunca bir tünelden geçeceğiz. Hava akımından, cereyandan dolayı meşaleler yanmıyor. Tünelin taşları, tabanı çakıl taşlarıyla dolu. Size emrediyorum, doldurabildiğiniz kadar çantanızı, heybenizi, cebinizi, ne varsa yanınızda doldurabilecek çakıl taşlarıyla doldurun. İçeriye girerler. Hakikaten ayaklarını yere bastıkça alttan çakıl taşına benzer sesler gelmekte. Üç grup askerle karşılaşıyoruz. Bir grubu der ki, aman canım bu kadar kalabalıkta zaten beni fark etmez. Çakıl taşı zaten alsam ne almasam ne. Hiç almaz. Bir kısmı sorarsa, denetlerse yakalanmayayım diye bari birkaç tane alayım diye alıverir. Bir kısmı da madem komutanımız emretti, alabildiğim kadar alayım diye doldurabildiği her tarafı doldurur. Dışarıya çıkarlar. Etraf aydınlanınca bir de ne görsünler? Komutanın çakıl taşı dedikleri inci, mercan, zebercet, yakut gibi kıymetli mücevherler. Hiç almayanların üzüntüsünün haddi hesabı yoktur. Birkaç tane alan, yarısını alıp yarısını almayanlar artık onların da üzüntüsünü ifade edecek kelime bulunmaz. Çok alanlar bile şuracıkta da iki tane daha, üç tane daha alabilecek, sığabilecek kadar boşluk varmış diye üzüntülerini, hasretlerini ifade ederler. Bunu dünyayla kıyaslıyoruz kıymetli kardeşlerim. Efendimiz buyurur ki aleyhissalatü vesselam, her ölen pişman olur. Ya Resulallah, kafiri anladık. Mümin niye pişman olsun diye sorarlar. Kafir iman etmediği için, mümin de neden daha fazla iyilik yapmadım, neden daha fazla ibadet yapmadım, neden daha fazla hayır hasenat yapmadım, neden daha fazla ahlakımı güzelleştirmedim, neden daha çok hasenatımı artırmak için gayret etmedim diye pişman olur. Dünya karanlık bir tünel gibi ise eğer, çakıl taşları da salih amellerimizdir. Çoğaltmaya gayret etmek lazım.